Sevgili halkım, bu aralar hepimizi mahveden, darmadağın eden, soframızdaki ekmeğimizden eden kira konusu var. Tabii asıl sorun Türkiye'nin kangren olmuş barınma sorunu. iki bin ikide nüfusun yüzde yetmiş beşi ev sahibiyken bugün bu oran yüzde elli beşe düştü. Görüyor musunuz şu korkunç durumu? Yeni jenerasyonlar asla ev sahibi olamıyor. Konut fiyatlarındaki artış doları ikiye katladı. Maaşlarına sahte enflasyon rakamlarının bile altında zam alan çalışanların, hele milyonlarca asgari ücretlinin ev sahibi olması mümkün değil. Hayal. Bir yıl içinde kiralar yüzde yüz doksan yedi arttı. Asgari ücret sekiz bin beş yüz lira iken bir evin kirası ortalama yedi bin dört yüz liraya çıktı. Bütün bir ay gece gündüz çalış, yüklen yüklen yüklen, sonra kazandığın üç kuruşun ikisi kiraya gitsin. Bu Erdoğan kapitalizminin altında böyle ezil. Türkiye'de evlenme yaşının yükselmesinden dem vuran Saraylı'nın bu gençler bu kiraları nasıl ödeyecek sorusuna yanıtı yok. Çünkü sorunu yaratan kendisi. Konut sektörünü rant alanına dönüştürdüler. Çetelere buradan gelir ve servet transferi yaptılar. Çeteler semirirken halk anayasal hakkı olan barınma hakkından dahi yoksun bırakıldı. Bakın dramatik bir rakam söyleyeyim size. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz doksan dokuz arasındaki on beş yılda bir milyon yüz otuz dokuz bin doksan dokuz konut yapan TOKİ son yirmi yılda beş yüz altı bin sekiz yüz altmış bir konut yaptı. Sizce neden konut sayısı bu kadar düşük? Çünkü TOKİ'yi konut dışında beşli çetelere kaynak aktarmak için başka işlerde kullandılar. Açıkça söylemek gerekirse orta sınıfı, hele hele yoksulları resmen unuttular. TOKİ'yi de nefessiz bıraktılar. Konut, barınma, kira krizini çözmek için ikinci yüzyıl programını geliştirdik. Millet İttifakı iktidarında Toplu Konut İdaresi asıl görevi olan sosyal konut üretimine odaklanacak. Bu kapsamda Türkiye'de asgari ücretle geçinen dar gelirli vatandaşı yuva sahibi yapacağız. Halk konutta oturan vatandaşın kirası asgari ücretin yüzde yirmisi olacak. Ödenebilir konutta ihtiyaç sahiplerinin gelir durumlarına ve hane halkı büyüklüğüne uygun ödeme koşulları sağlanacak. Nihai hedef beş yılda sosyal konutların sayısını tam dört katına çıkarmak.
Devlet yerel yönetimlerle altyapısı tamamlanmış arsa üretecek, evi olmayan vatandaşlara uygun ödeme koşullarıyla sunacak. Son olarak da ister ayrımcı desinler, ister ırkçı desinler, ne derlerse desinler. Halkımızın barınma sorunu çözülmeden tek bir yabancı bile konut satın alamayacak bu ülkede. Halkımın barınmak için ihtiyaç duyduğu gayrimenkulün zerresini yabancılara koklatmayacağım. Bu rezilliğe de son verilecek. Artık kimse kendi yurdunda garip, öz vatanında parya olmayacak. Bir de tüm bunların üstüne sığınmacıları iki sene içinde kendi ülkelerine uğurladığında fiyatlar dengeyi bulacak. Ülkemizde ev sahipliği yeniden yüzde yetmiş beşlere gelecek. Kalın sağlıcakla.